Herkese iyi akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Bir Spor Odası programının daha sizlerle birlikteyiz. Tabii ki çok değerli hocalarımla birlikte. Evet hocalarım, hoş geldiniz.
Hoş gördük. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hocam siz neler söylemek istersiniz?
Ben de sana diyorum hoş geldin.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Yarın akşam ben olmayacağım tabii burada.
Evet, evet.
Onu da söyleyelim izleyicilerimize.
Ama pazartesi olacağız.
Efendim. Evet, aynen <laughs> öyle. Pazartesi yine çarşamba burada olacağız. Maşallahı var. Samsunspor'un yoğun bir maç takvimine giriyor diyebiliriz.
Evet.
Evet, dediğimiz gibi yarın akşam ben burada olmayacağım. Sevgili Gürkan Sarıkaya olacak hocalarımızla birlikte stüdyoda. Ben ise Samsun 19 Mayıs Stadyumunda sevgili izleyicilerimizle ve taraftarımızla röportajlar gerçekleştireceğim. Evet hocalarım, baktığımızda oynanan bir Fenerbahçe beraberliği ki maç saati programında da detaylı bir şekilde aslında değinmiştik, konuşmuştuk. Onun öncesinde şunu istiyorum. Biz geçen hafta maç saati programındayken izleyicilerimize bizlere fotoğraflarınızı yollayın demiştik. Tekrar buradan hatırlatalım. Efendim, bizi izlerken ailenizle birlikte fotoğraflarınızı çekip bize gönderebilirsiniz. Ama bu kez bu akşam bir ayrıcalık yapacağım ben. <laughs> Artık izin verirseniz sevgili Mehmet Ali Çınar hocamızın uzaklarda olan kızı, torunu ve arkadaşı.
Evet.
Yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Onlar bize fotoğraf göndermişler. Sevgili rejide Cem var. Eğer müsaitse bize o fotoğrafı verirse buradan da onlara hem selamımızı da iletmiş olalım diyelim. Gerçekten de çok tatlı görüntüydü. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle Hasan Hocam öyle bir fotoğraf ki kızı sanırım Mehmet Ali hocamızın.
Evet.
Kızı selfie çekiyor. Kızlar ise mükemmel onlar. Buradan onlara kucak dolusu sevgiler. Kalp yapıyorlar ekranda bizi izlerken böyle fotoğrafla. Çok da tatlı bir fotoğraf aslında. Hazır mı sevgili Cem? Tamam, hazırlıyormuş. O zaman o hazırlarken ben size ufak tabii ki yoğun bir tempo Samsunspor'da hem transfer süreci hem lig hem kupa derken yoğun bir hafta geçirdi Samsunspor.
Tabii, lig maçlar devam ediyor.
Hala devam ediyor. O kadar peş peşe oldu ki maçlar.
Evet. Evet.
Biz bile gazetede yazarken programları biz bile zorlaşmıştık. Evet, hazırmış sanırım fotoğraf. Evet.
Çok da güzel bir fotoğraf.
Aa,
Buradan onlara kucak dolusu sevgilerimizi,
Selamlar.
ne
Öpüyoruz.
selamlarımızı iletelim.
Öpüyoruz onları arkadaşıyla.
güzelmiş ya. <laughs> Baksana onlara.
Evet.
Ne güzeller değil mi?
<laughs> Çok tatlı.
Evet.
Kucaklıyoruz onları.
Evet.
Evet hocam, buradan siz neler söylemek istersiniz?
Valla tabii ki mutluluğumuz şöyle, yani mutlu bir günde hakikaten Samsunspor'umuzun maç kazandıkça işte İstanbul'dan aldığı altın değerinde demiştik.
Evet.
Ben burada 3 puan sonra peşine, yani puanımızın yanında da müthiş bir moral motivasyonu oldu bütün şehre.
Evet.
Tabii bu bizde böyle mutlu günlerde böyle mutlu aile tablolarında oluşması daha da çok bizi mutlu etti.
Kesinlikle.
Onları kucaklıyorum. Tüm bizi yok bir öbürü
İki taneler mi hocam?
O arkadaşı.
Öyle mi?
arkadaşı illa arkadaşının da olmasını
<laughs> Hocam burada da
He.
istedi.
sizin programı izliyorlar bu arada.
Hangisi?
Gürkan'la olan programı.
Evet, hangisi torun?
Onu da söyleyelim.
Sağdaki, soldaki?
Bu taraftaki sana göre solda.
He, soldaki.
Soldaki.
Soldaki. O da kız arkadaşından beraberler.
Evet.
He, ne güzel.
Dedeciğim illa arkadaşım da izliyor, onu da koyalım diye mesaj attı bana.
Bak.
<laughs> Bu yalnız olan resmi.
Evet.
Evet. Buradan
Biz bunu verecektik esasında. Fakat o hemen bana mesaj attı 15 dakika evvel ki arkadaşımla izliyoruz <laughs> dedi diye.
Aferin. Sahip çıkmış, güzel arkadaşlık.
<laughs> Sahip çıktı.
kesinlikle.
Onları öpüyorum. Tabii bu mutlu tablonun içerisine insanlar mutluluk, bütün şehir mutlu, bizler mutlu, Samsunspor camiası mutlu. İnşallah bu mutluluğumuz
Ligin sonunda da
yarın oynayacağımız maç olmak kaydıyla ligin sonunu da Samsunspor'un bu güzel tablosunun bu şekilde bitirmesini temenni ediyoruz.
Evet.
Herkese, emeğe geçen herkesi bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılarımızın devam etmesini diliyorum.
Peki o zaman Fenerbahçe maçına biraz ufak değinelim istiyorum. Bir bir beraberlik ki siz oynanan oyundan da gayet memnundunuz. Tabii ilk yarı eksiklikler vardı ama ikinci yarı daha farklı bir Samsunspor gördük. Bunun zaten detaylarını yine konuşmuştuk ama <clears throat> genel olarak bakacak olursak neler söylemek istersiniz?
kısaca şöyle değinelim. Tabii aldığımız puan muhteşem puan. Onu söylemiştik. Yani sonuç itibariyle Fenerbahçe lig lideriyle oynuyorsunuz.
Evet.
Orada puan, 3 puan veya mağlubiyet de ayrılabilir. Bizim için önemli olan bizim Samsunspor'un gösterdiği direnç, performansı, oyun anlayışı.
Evet.
Hocam hep söyler zaten. Her maçtan sonra şunu söylüyor hocam. Oynadığınız oyunun fizik gücü olarak, koşma olarak, mücadele olarak üstüne çıkacaksınız.
Biz bu maçta da açık söylüyorum, o mücadeleyi gösterdi çocuklar.
Evet.
Yani baktığın zaman futbol adına çok iyi futbol oynamadık. Pozisyonumuz fazla yok. Bir tane, belki bir iki tane pozisyonumuz var. Yani baktığın Fenerbahçe'yi oynatmadık. Fenerbahçe'nin de 3-4 tane pozisyonu var yani işin açıkçası.
Evet.
Ama sonuç itibariyle gösterilen bu sahadaki mücadele o sizi hakikaten istediğiniz puana yaklaştırdı. Bana göre Fenerbahçe 1-1'den sonraki paniklemesi biz biraz daha avantaja çevirebilseydik, biraz daha sakin kalıp özellikle bir tane yakaladığımız tek topu acele etmeden daha rahat kullanabilsek belki de oradan farklı dönebilirdik yani.
Evet.
3 puanla.
Çünkü tabii 3 puanla dönebilirdik orada ama buna rağmen gene de alınan bir puan sizin biraz moral motivasyon hem de ligdeki sıralaması açısından da farklı yere koydu. O anlamda Samsunspor'da bütün oyuncuları zaten bir kere daha tebrik ettik. Başta hoca, yönetim kurulu olmak üzere. Ama hep şunu söylüyoruz. Bu orada kaldı.
Evet. Önümüze bakmamız gerekiyor.
Bu orada kaldı. Önümüzde yarın çok önemli maç var. Ondan sonra sırayla İstanbulspor maçı var. O maçın bir puanın değerini bu maçta, bu önümüzdeki Kayseri maçını kazanarak inşallah onu perçinlemiş olacağız. Ama işimizin kolay olmadığını ben tek açık söylüyorum bu konuda. Türkiye'de sıkıntılı, özellikle Türk takımlarında sıkıntı, büyük takımlardan alınan maçtan sonra veya galip geldikten sonraki o ya özgüven fazla, aşırı özgüven biraz böyle
Hı hı.
Refa
lakaytlığa iter takımı. Ama ben Güssol Hoca olduğu için, bir Alman disiplini olduğu için bugüne kadar öyle bir şey çok yaşamadık.
Hı hı.
Bir tane maçta yaşadık da onu da hatta konuşmuştuk hocam.
maçı, Adana Demirspor sonraki burada oynadığımız maç.
Bir tane yaşadık değil mi?
3-0'dan sonra burada oynadığımız maçta zorlandık.
Burada oynadığımız maçta nasıl olsa kazanırız şeyiyle.
Son dakika kurtardık.
Onun için artık bizim takımın <clears throat> yani bu konuda daha hassas olacağını, Kayseri'ye o önemle hazırlanacağını muhakkak öyle düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah düşündüğümüz gibi de olur.
Peki. Evet hocam, siz bir şeyler eklemek ister misiniz?
Ben şöyle söylemek istiyorum. Samsunspor'umuz Kistoloza'da maçtan sonra bizim söylediklerimize yakın şeyler söyledi zaten.
Evet.
<clears throat> Tabii İstanbul'da oynuyorsunuz. Hiç puan kaybetmemiş bir takımla oynuyorsunuz. Biz maçtan evvel şunu söylemiştik.
Hı hı.
Tüm Türkiye'ye Samsunspor'un oynadığı futbolun çıksın futbolcularımız performansına inansınlar, güvensinler.
Evet. Hı hı.
Bana göre en kolay demiştim maçtan evvel. Yani neyi kolay? Şey olarak baktığın zaman çok zor bir maç tabii ki. Her maç gibi o da zor ama orada sizi eleştirebilecek, yani neyle eleştirebilirdi Samsunspor? Samsunspor oyunu çirkinleştirebilirdi. Samsunspor geçilmez Çanakkale yapabilirdi.
Evet.
Şeklinde bir oyun o zaman bize yakışmayan olurdu. Hatta şunu demiştik. Samsunspor geçmişindeki Fenerbahçe'ye alınan Bir sürü galibiyetimiz var. Neden olmasın diye. Hep şunu da söylemişimdir. Galibiyet kimsenin tek elinde değildir. Çok çalışacağız, çok isteyeceğiz. Evet. Gerekeni yapacağız. Samsunspor iki aşamalı maç oynadı İstanbul'da. İlk yarı çok kapanan, sürekli rakibi kovalamakla yani ki
oynatmayarak
olayı hep geçiştirmeye çalıştı ki biz burada da söylemiştik. Gerek Emre, gerek Holse'nin çok aşırı efor sarf edip ki bunu da başardı o iki tane çocuğumuz.
Evet.
Ferdi'nin <clears throat> mesela pozisyona sokmadık desek yeri var ki Ferdi Fenerbahçe'nin bütün hücum gücünü etkiledi. Aynı zamanda Mert Müldür. Böyle bir ilk yarı geçirdik. 1-0'dan sonra tabii ki kırılma anı Okan'ın muhteşem kurtarışı diyebiliriz.
Evet.
Yani 2-0 olsaydı belki farklı olabilirdi ama şunu da söyleyeyim. Samsunspor kolay kolay mücadelesinden, yani mağlup duruma düştükten sonra bu çok önemli bir motivasyon oldu Samsunspor'da. Samsunspor asla pes etmiyor. Mağlubiyetlerden sonra kazanabileceğine inanan bir takım haline geldi. Çünkü o fizik kondisyonu takımın üzerinde var. Moral kondisyonu var. İnanmış yani artık. Mağlup da olsak bir şekilde biz maçın altından çıkarız diye. Biz de yayınımızda beraberken söylemiştik. Ve iki ön liberomuzda çok defansımızın içine girerek geçirdi. Bu Fenerbahçe'nin oyununu etkiledi. Yani şöyle etkiledi. Fenerbahçe istediği gibi oynadı İlk yarı. Ve bizim hatalı çıkışımızlar oldu. Beklerimizin arkasında boşalttık onlara, hücum alanlarını genişlettik. Fakat Gisdol Hoca'nın kutluyorum kendisini bir kez daha. Çünkü maçtan sonraki konuşmasını da ben dinledim. İkinci yarı ise bizim gerek Tayt gerek Taylan'ın hücuma çıkması, hücuma çıktığı anda
Zaten kafadan onu söyledin sen. Dedin ki muhakkak 3 tanesini orta saha yapacak ama bunların 2 tanesi ileri gidip gelmesi lazım.
evet, ileri gidip lazım demiştik.
Evet.
İlk yarı bunu başaramadık. Sadece ürktük hocam.
Başaramadım.
Seyircinin şeyi, erken yediğimiz gol. Evet. Ama ikinci yarıya başlar başlamaz Taylan'ın şutunu hatırlayalım. Tayt'ın ucuma çıktığı pozisyonları hatırlayalım. Ve ucuma çıktı bu sefer İsmail'in etkisini kırarak.